Tarçın'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir el açması ıspanaklı kol böreği tarifi hazırlayacağız. Anne eli değmiş gibi bir börek tarifi denemek istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hazırsanız böreğimizin tarifine geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: yapılışı için ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Unumuzu bir kapta tuzla birlikte karıştıralım. Unumuzun orta kısmını açıp yumurtayı, yoğurdu ve sütü de ekleyelim. Ardından ele yapışmayacak kıvamda bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Gerek duyarsanız biraz daha un ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız hamuru biraz dinlenmeye bırakalım ve iç harcını hazırlamaya başlayalım. İç harcımız için iri iri doğradığımız ıspanağımızı bir kaba alalım ve üzerine tuz ekleyerek karıştırmaya başlayalım. Böylelikle ıspanağımızı biraz ezerek marine etmiş oluyoruz. İnce ince doğradığımız maydanoz, dereotu ve yeşil soğanı da ekleyip harmanlamaya devam edelim. İyice karıştırdıktan sonra bu karışımı bir kenara alalım. Bir tavaya sıvı yağı ve soğanı ekleyip karıştırmaya başlayalım. Soğanlarımızın kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Lezzet vermesi için üzerine domates sosu ve biber sosunu ekleyelim. Dilerseniz bunların yerine sadece salça da ekleyebilirsiniz. Karabiberi, kimyonu ve tuzu ekleyip biraz daha karıştıralım ve iç sosumuzu ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Ardından ıspanaklı harcımıza bu sosumuzu ekleyelim. Üzerine lor peynirimizi de ekleyip karıştırmaya devam edelim. İç sosumuzu da hazırladık. Hamurumuzun içerisine ekleyeceğimiz karışımı hazırlayalım. Bunun için yumurtayı, yoğurdu ve sıvı yağı bir kaba alarak iyice çırpalım. Hamurumuza lezzetini verecek olan bu karışım. Bunu açtığımız yufkaların iç kısımlarını iyice yedireceğiz. Şimdi dinlendirmiş olduğumuz hamurlarımızı küçük küçük yuvarlayalım. Merdane yardımıyla hamurlarımızı açmaya başlayalım. Hamurlarımızı açarken istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Ne kadar ince açarsanız o kadar daha lezzetli olacaktır. Açtığımız yufkaların içlerine sıvı karışımı fırça yardımıyla sürelim. Her tarafını iyice yedirelim. Ve ıspanaklı harcımızı içerisine eklemeye başlayalım.
Ardından yufkalarımızı içe doğru kıvırarak sarmaya başlayalım. Hazırladığımız bu harcımızı ve böreğimizi tepsimize güzelce yağlı kağıt serilmiş bir şekilde orta kısmından başlayarak yerleştirelim. Üzerine içi için hazırladığımız sıvı harcımızı fırça yardımıyla sürelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişmeye bırakalım. Üzeri iyice kızardıktan sonra böreğimizi fırından alalım. Tadını doyamayacağınız çıtır çıtır ıspanaklı böreğimizi dilediğiniz gibi sunum yapabilir, yanında demlenmiş çayınızla servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Sevdiklerinize bu tarifi hazırlayabilir ve lezzet dolu anlar yaşatabilirsiniz. Tarifimizi denedikten sonra dilerseniz fotoğrafını çekip Tarçın'ın Mutfağı hashtag ile Instagram'dan benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da bu videomuzun altında bekliyorum. Yeni tarifler için kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.